Gelişen Türkiye konumuz içerisinde İkinci Dünya Savaşı sonunda ülkemizde siyasi, sosyal, ekonomik, ulaşım, haberleşme, sağlık, spor, kültür, eğitim alanındaki gelişmeleri göreceğiz. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türkiye için her alanda yeni bir dönem başlamış, her alanda bir gelişim sürecine girilmiştir. Siyasi alandaki gelişmelerden başlayalım. 1946 yılında Cemiyetler Kanunu'nda yapılan bir değişiklikle parti ve dernek kurulabilmesinin önü açılmış ve bir yıl içinde 13 yeni parti kurulmuş. Demokrat Parti'nin kurulmasıyla başlayan çok partili siyasi hayattaki değişiklikleri halk da kısa sürede benimsemiş. Ancak bu demokratik süreç 1960, 1971, 1980 dönemlerinde askeri müdahalelerle, askeri ihtilallerle kesintiye uğramış ve demokrasiye zarar vermiş. Demokrasiye zarar veren bu müdahalelerin etkileri anayasa değişiklikleri, anayasal düzenlemeler, yeni siyasi partilerin kurulması, özgürlüklerin genişletilmesi gibi çalışmalarla aşılmaya çalışılmış. Uluslararası ilişkilerdeki gelişmelere bakalım. Türkiye 1945 yılında dünya barışını sağlamak amacıyla kurulan Birleşmiş Milletler'in kurucu üyelerindendir. 1952 yılında NATO'ya üye olmuş. 1954'te Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni imzalamıştır. Sovyet ve Rusya'ya karşı kurulan Balkan Paktı ve Bağdat Paktı'nın kurulmasında Türkiye öncü olmuştur. ABD ile iyi ilişkiler geliştirmeye çalışmış ve 1959'da Avrupa Birliği'ne girmek için başvuru yapmıştır. Şimdi ekonomik alandaki, kalkınma alanındaki çalışmalara bakalım. Ülkemizde çok partili hayata geçilmesi ve serbest ekonomi politikasının uygulanmaya başlaması, batılı ülkelerle ilişkilerin gelişmesi ekonomimizin gelişim sürecini hızlandırmıştır. Tarımda üretim artırılmaya çalışılmış çünkü ülkemizin büyük oranda ekonomisi tarıma dayalıydı. Yatırımların planlı yapılması, izlenmesi, değerlendirilmesi ve yerli kaynakların kullanılması, ülkenin öncelikli ihtiyaçlarının sağlanması gibi amaçlarla Devlet Planlama Teşkilatı kurulmuştur. 1965-70 arası ekonomik gelişme süreci devam etmiş. Hatta bu dönem bazı ihtiyaçlarımızı artık kendimiz üretecek duruma gelmişiz. Ancak 1970'ten sonra bu durum pek iyi olmamış. Ülkemizin ekonomik durumu. Çünkü bu dönem dünyada ekonomik kriz görülüyor. Ülkemizde siyasi istikrarsızlık var. 1974'te Kıbrıs Barış Harekatı yapılmış. Bundan sonra Türkiye'ye ambargo uygulanmış. Ve bu yıllar Türkiye'de ekonomik krizin olduğu yıllardır. Öyle ki temel ihtiyaç maddeleri bile temin edilemez hale gelmiş.
Bir de burada Türkiye'nin dönemlere göre ekonomik faaliyetlerini görüyoruz. Mesela 1945 hatta Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren 60'a kadar genelde tarıma dayalı bir ekonomik politika benimsenmiş. 1950'den sonra serbest piyasaya geçince yavaş yavaş ticaret, sanayi gelişmeye başlamış. Ancak 60-80 yılları arası sanayileşmeye hız verilmiş. Bunun yanında da ithalata karşı iç piyasa korunmaya çalışılmış. 80'den sonra ise ihracata yönelik sanayileşme faaliyetleri hızlandırılmış, yabancı devletlerle ekonomik ilişkiler arttırılmaya çalışılmıştır. 1980'li yıllarda Türkiye'nin ekonomisini yeniden canlandırma adına önemli bir program, ekonomik program uygulanmaya çalışılmış. Ancak bu yıllarda biliyorsunuz 12 Eylül 1980'de askeri müdahale, askeri ihtilal olunca yine bundan ekonomi olumsuz yönde etkilenmiş. 1990'dan sonra ülke ekonomisi yeniden toparlanmaya çalışmış. 2000'li yıllardan sonra ise ekonomimiz yeniden toparlanmış ve bugün güçlü dünya ekonomileri arasında girmeye başlamıştır. Tarım alanında yapılan çalışmalara bakalım. İlkel tarım yerine verimi ve üretimi arttıran modern tarıma geçilmeye çalışılmıştır. Bunun için İkinci Dünya Savaşı'nda Amerika'nın yapmış olduğu Marshall Planı ile gelen yardımlarla traktör gibi tarım araçları da alınmış. Tarımda verimi arttıracak gübreleme, ilaçlama gibi yöntemlere geçilmiş. Topraksız köylüye toprak dağıtılarak boş araziler tarıma açılmış. Ve yapılan bu çalışmalar neticesinde tabii ki tarımda verim artmış. Bakın mesela burada buğdayı görüyoruz. 1927 yılında 1.3 milyon ton buğday üretirken Türkiye 98'e geldiğimizde 21 milyon tona çıkmış. Ulaşım alanında yapılan çalışmalara bakalım. Bir ülkenin ticareti, savunması elbette ulaşımla doğrudan ilişkilidir. Çünkü bir Osmanlı valisinin dediği gibi gidemediğin yer senin değildir. Bu alanda çalışmalar yapmak için 1950 yılında Karayolları Genel Müdürlüğü kurulmuştur. 1950'den sonra ülke genelinde yeni yollar yapılmaya başlanmış. 1950'li yıllarda 1640 kilometre civarında olan karayolları 70'li yıllara gelindiğinde 7000 kilometre ve günümüzde yaklaşık 385.000 kilometreyi geçmiş. Cumhuriyet'in 50. yılında 1973 yılında Boğaziçi Köprüsü hizmete açıldı ve ikinci köprü olan Fatih Sultan Mehmet Köprüsü de 1988'de hizmete girdi. Günümüzde uçaklar, feribotlar, hızlı trenler artık ulaşımda yaygın olarak kullanılmaya başlanmıştır.
Sağlık alanındaki gelişmelere bakalım. Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren sağlık hizmetleri alanında çalışmalar başlatılmıştı. Özellikle bu dönemler koruyucu sağlık hizmetlerine daha çok önem verilmiş, ülke genelinde yayılmaya çalışılmıştı. Ve yine Türkiye'de önemli hastalıklar olan tifo, verem, sıtma gibi salgın hastalıklarla mücadele edilmeye çalışılmış. Sağlık kurumları devamlı çağın şartlarına göre iyileştirilmeye çalışılmıştı. Sağlık personeli ve kurum sayısı arttırılmaya çalışılmış. 1950'den sonra sağlık alanındaki gelişmeler ölüm oranlarının azalması, nüfusun hızla artmasına neden olmuştu. Ülkemizde verilen sağlık hizmetleri bugün baktığımızda artık gelişmiş ülkeler düzeyinde verilmeye başlanmış, verilmeye çalışılmaktadır. Hak ve özgürlükler alandaki gelişmelere bakalım. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi kabul edilmiş, Genel Af Kanunu çıkarılmış, çalışanlara hafta sonu tatili getirilmiş, Türk İş Sendikası kurulmuştu, Gazeteciler Cemiyeti kurulmuştu. Yine 1961 Anayasası ile Anayasa Mahkemesi kuruldu. Üniversiteler ve radyo, televizyon özerk hale geldi. İşçilere grev hakkı verildi. Kültür, sanat ve iletişim alanındaki gelişmeler. Atatürk döneminde Ankara ve İstanbul radyoları kurulmuştu. Türkiye'de demokrasinin, insan hak ve özgürlüklerin gelişmesi, ekonomik durumun iyileşmesi, Batı dünyası ile ilişkilerin gelişmesi, ülkemizdeki kültür, sanat, spor faaliyetlerinde elbette gelişmesinde etkili olmuştur. 1952'de İstanbul Teknik Üniversitesi tarafından televizyon yayını başlatılmış. 1968'de ise TRT yayın hayatına başlamıştır. 1990'da özel televizyonlar kurulmaya başlanmış ki bundan sonra tabii ki yayıncılık daha da gelişmiştir. Ülkemizdeki en eski film festivali 1964 yılında yapılan Antalya Film Festivali'dir ve bugünümüzde devam eder. Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren ülkemizde sinema sektörü sürekli gelişmiş ve günümüzde uluslararası alanda adını duyuran Türk filmi ve yönetmenler ortaya çıkmaya başlamıştır. Hatta bakın 1964 yılında Susuz Yaz adlı film Berlin Festivali'nde birinci seçilmiştir. Spor alanındaki gelişmeler diyoruz. Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren spor alanında da önemli çalışmalar yapılmıştı. 1948 Londra Olimpiyatlarında olimpiyat yedincisi olduk. Gazanfer Bilge güreşte altın madalya kazanmıştır. 1952 Helsinki Olimpiyatlarında Türkiye'yi 60 sporcu temsil etmiş. Türkiye kazandığı 2 altın ve bir de bronz madalyayla ülkeler sıralamasında 16. oldu. 1956 Melbourne Olimpiyatlarına Türkiye'de yaşanan ekonomik sıkıntılar nedeniyle sadece 15 sporcu gidebiliyor. Türkiye'nin kazandığı 7 madalyanın tamamı da güreşten gelmiştir.
1960 Roma Olimpiyatlarında Türk güreşçileri tam 7 altın madalya birden kazanmıştır. 1998'deki Seul Olimpiyatlarında halter alanında Naim Süleymanoğlu olimpiyat rekoru kırmıştır. Ve 2002 Dünya Kupası'nda Türkiye 3. olmuştur. Ve günümüzde de bildiğiniz gibi Türkiye her alanda dünyada spor alanında söz sahibi olmaya başlamıştır.